Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Arkadaşlar size bir sorum olacak. Bir tane emoji seçmenizi istesem hangisini seçerdiniz? Hangi emoji sizi daha iyi tanımlıyor? Yorumlarda bana yazarsanız çok sevinirim. Şimdi oyunumuza geçmek istiyorum. Tahminleri alalım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bir tane emoji oyunu oynuyoruz. Gelsin oyunumuz. İşte arkadaşlar oyunumuz burada. Hemen startı veriyoruz. Stop levhası şemsiyeye karşı yarışıyor. Hemen gülen emojiye bastık. Bizi fırlattı. Şimdi domino taşlarını deviriyoruz. Bakalım ne? Kalp gözler arkadaşlar. Kaleyi yıktık gördüğünüz gibi. Şimdi galiba buraya elle çıkmamız gerekiyor. Hadi çabuk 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 ötekini geçmemiz gerekiyor. Ve şimdi altınları alıyoruz. Yürüyoruz. Bence topa dönelim arkadaşlar. Hayır, topa dönünce gitmedi. Elle devam ediyoruz. Dil çıkartan emoji. Hemen o. Eğer onu basmazsak arkadaşlar kapıları açamıyoruz maalesef. Şimdi stopa geldik. Ve işte tekrar başladık. Şemsiye B K'ya karşı arkadaşlar. Hemen dil çıkartan emojiye basıyoruz. Şimdi gülen emojiye basıyoruz. Şimdi kalp göz emojiye basıyoruz. Yıldızlı emojiye basıyoruz. Ve tekrar kahkaha atan emojiye bastık. Gülen emoji. Kapıları açıyoruz bir bir. Galiba ötekini geçeceğiz. Fırlatılıyoruz. İki çarpı. Ve güzel geçti arkadaşlar. Ve tekrar başladık arkadaşlar. Gülen emoji B K'ya karşı. Şimdi bir tane yumruk atıyoruz. Çabuk olmamız lazım. Tüh, ötekisi bizi geçti gördüğünüz gibi. Şimdi evet, kalp emoji bizi fırlattı. Kaleleri yerle bir ettik arkadaşlar. Ve varışa ulaştık. Yumruğa karşı gülen emoji arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacağız? Kayıya bindik arkadaşlar. Şimdi kalp emojiye basıyoruz. Evet, geldik. Ondan yukarı çıkıyoruz. Biraz daha hareket etsek daha iyi olacak gibi. Şimdi gemiye dönüşmemiz gerekiyor. Gemiye dönüşünce bakın çok hızlı gidiyoruz. Şimdi neye dönüşeceğiz acaba? Kazmaya mı dönüşsek? Evet, kazmaya dönüştük arkadaşlar. Geliyoruz bakalım. Yıldızlı emojiye dönüştük ve gördüğünüz gibi yollar bize açıldı. Şimdi dil çıkartan emoji. Evet, gene yollar bize açıldı arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz, galiba birinci olduk. Startı verdik. Ve şimdi gördüğünüz gibi yarıştığımız yer değişti arkadaşlar. Evet, dilini çıkartan emoji ile devam ediyoruz. Tabii ki şimdi yumruğa basmamız gerekiyor. Şimdi hamburger olmamız gerekiyor. Evet, hamburger için ağızdan geçtik. Şimdi tekrar yumruğa dönmemiz gerekiyor. Tekrar hamburger oluyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacağız? Acaba gidecek mi? Gidiyor mu gitmiyor mu belli değil ama gidiyor gibi galiba. Evet, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şimdi kalp emoji arkadaşlar. Geldik. Ve tam varıştayız. Aa, bakar mısınız? Bu sefer oynadığımız yer pembelere dönüşmüş. Hemen dikkatli bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Evet, bizi fırlattı. Devam ediyoruz. Şimdi yıldıza basmamız gerekiyor. Yıldız emoji. Bakar mısınız? Kapılar nasıl da açıldı bize. Yıldız emoji ile devam ediyoruz.
Bir yandan da dilim sürçmek üzere arkadaşlar. Emoji emoji çok zor oluyor gerçekten. Evet, devam ediyoruz gülen emoji ile. Dilini çıkartan emoji şimdi. Şimdi tabii ki hamburgere dönüşmemiz gerekiyor. Ağızdan geçiyoruz. Bakalım şimdi gülen emoji bizi şimdi bir vuracak. Maalesef biraz geç kaldık galiba. Kalp emoji hamburgere karşı arkadaşlar. Hemen dönüşmelerimiz devam ediyor. Bir tekme attılar bize. Tamam, devam ediyoruz. Yıldız emoji ile. Evet, kapıları açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz. Yıldızla devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapmaya gerek yok. Şimdi kalp emojiye bastık. Tekrar gülen emoji. Şimdi yanakları pembe ve dil çıkartan emoji. Şimdi tabii ki hamburgere dönüşüyoruz. Ağzın içinden geçtik. Bakalım tekrar. Ve şimdi güm bize bir vurdular. Varışa geldik. Kazmaya karşı hamburger. Çok ilginç değil mi? Şimdi yıldız emoji. Bunlara biraz acele basmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer birazcık geç basarsanız hemen kaybediyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Tekrar gülen emoji. Merdiven bizi kaldırdı. Evet, tekrar kalkıyoruz. Dil çıkartan emoji galiba bu sefer öndeyiz. Öyle gözüküyor. Şimdi cumburlop atladık aşağı. Evet, devam ediyoruz. Bakalım soru işaretinden bize ne çıkacak arkadaşlar? Evet, çarkımız dönüyor, dönüyor, dönüyor. Kalp emoji çıktı. Hadi biraz çabuk, çabuk, çabuk. Bu sefer kaybetmeyelim lütfen. Tekrar yıldız emoji geldi. Ve yollar dil çıkartan emoji ile devam etmemiz gerekiyor. Varışa ulaştık arkadaşlar. Stop'a karşı yıldızla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yıldıza basıyoruz. Kalbe basıyoruz. Gülene basıyoruz. Şimdi gülümseyene basıyoruz. Dil çıkartan ve önde gözüküyoruz galiba. Tekrar dil çıkartan. Merdiven bizi yükseltti. Evet. Gülene, dil çıkartana basıyoruz. Bence öndeyiz, önde. Devam ediyoruz. Tren yoluna geldik. Bakalım soru işaretinden bize ne çıkacak? Yalnız etraf, dağlar, ağaçlar çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ne çıktı? Dil çıkartan çıktı. Hemen kalktı. Ve şimdi yıldıza basıyoruz arkadaşlar. Bize yol olarak geri döndü tabii ki. Şimdi dil çıkartana basıyoruz. İşte tekrar yolumuz açıldı. Ve varışa ulaştık. Şimdi ele karşı kazma arkadaşlar. Yıldıza basıyoruz, kalbe basıyoruz, gülene basıyoruz. Yalnız rakibimiz biraz önde gözüküyor. Vazgeçmiyoruz, devam ediyoruz. Şimdi gülen, evet ona da bastık. Dil çıkartan, çabuk olmamız gerekiyor birazcık. Uçurumdan aşağı hop aşağı indik. Tren yolundayız şu anda, bakalım soru işareti bize ne gösterecek? İşte soru işareti dönüyor, dönüyor, dönüyor ve kalp. Hadi biraz acele et lütfen. Tren yolundan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Tekrar yıldıza basıyoruz.
Ve yollar bize geldi. Şimdi dil çıkartana basıyoruz. Hemen yollar açıldı. Birebir baş başa devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, kazandık kazandık. Bu sefer hamburger yıldızlıya karşı arkadaşlar. Hemen yıldızlıya basıyoruz, kalpliye basıyoruz, gülene basıyoruz ve gülümseyene basıyoruz. Şimdi dil çıkartan, tekrar gülümseyen merdivenler bize hemen gördüğünüz gibi misafir ediyor. Şimdi dil çıkartana basıyoruz ve epeyce öndeyiz. Aa, piramitlerde yarışıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım soru işaretinden bize ne çıkacak? Dönüyor dönüyor ve dil çıkartan. Eyvah, bize yetişti yalnız. Hadi azıcık hızlan, azıcık çabuk ol. Şimdi yıldıza bastık. Dil çıkartana basıyoruz. Pembe oldu bu sefer yollarımız arkadaşlar. Şimdi yıldıza basmamız gerekiyor. Evet, biz kazandık. Şimdi ele karşı B K arkadaşlar. Kendisini söyleyemiyorum maalesef. Siz görünce anlıyorsunuz zaten. Evet, gülümseyene basıyoruz. Dil çıkartana basıyoruz. Şimdi tekrar gülümseyene basıyoruz. Şimdi gülümseyen tekrar, dil çıkartan. Galiba önde gözüküyoruz arkadaşlar. Piramitler, kumlar çok değişik. Soru işaretine geldik. Çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Dil çıkartan çıktı. Yalnız gene birazcık, çok azıcık öndeyiz arkadaşlar. Yıldızla devam ediyoruz. Yollar önümüze geldi. Şimdi dil çıkartan gene yönümüze geldi. Hadi çabuk, azıcık farkla kazanacağız galiba. Ve geldik. Aa, bu sefer oynadığımız yer değişmiş. Gülen'le B K arasında gidiyoruz. Eyvah! Manzaraya bakarken oyunu kaçırdık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gülen'le devam ediyoruz. Evet, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Şimdi gülen ve dil çıkartan ama maalesef galiba geride kaldık arkadaşlar. Çabuk ol, çabuk ol. Soru işaretine geldik. Soru işaretine ne çıkacak bize? Evet, kalp çıktı. Galiba biraz geçtik, ne dersiniz? Şimdi yıldızlıya basıyoruz. Evet, yollar bize geldi. Şimdi dil çıkartana basıyoruz. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Evet, varışa ulaştık. Arkadaşlar gerçekten çok değişik ve ilginç bir oyun değil mi? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.